Abi şöyle, biz New York'tan uçacaktık. New York'tan 3 saat geç kalktık. Fırtına vardı New York'ta. Kaldırmadılar. New York bütün en büyük havalimanı New York'un kaldırmadılar. Bütün hiçbir uçağı kaldırmadılar. 3 saat falan bekledik. Havalar toparladı. Ondan sonra kalkış yaptık ama benim bir sonraki uçağım inişten bir saat sonraydı. Yok, bir saat değil de 1,5 saat sonraydı. O uçak bir saat rötarla kalktı. Sırf bana götlük olsun diye bir saat rötarla. Normal zamanda kalksa o kadar dert etmezdim. Ben iniş yaparken diğer uçağın kalktığını gördüm. Böyle biz indik, yandaki uçak kalkıyordu. Gerçekten tam bir yani göstereyim de göt olsun tam böyle. Böyle şimdi bak <laughs> böyle. Hani normal saatinde kalksa koymaz. Diyeceğim abi 1,5 saat ya, kaçırmışım ne olacak ya filan dedim. O zaman ne oluyor? Uçaksız mı kalıyorsun? Yok şöyle oluyor. Eğer uçak firmasının suçu veya herhangi bir şekilde doğa afetleriyle sebepli bir şekilde ertelenirse, uçağı öyle kaçırırsan firma sana yeni bir bilet vermek zorunda. İşte şeye gittim. KLM'nin ofisine geçtim. Ustam dedi ki bana yeni bilet lazım. Yeni bilet en yakın 10'da var dediler. Akşam. Sabah 7. Yani Amerika'dan uçmuşum Hollanda'ya. Götüm zaten pancake'e dönmüş. Yani bir beklemek istemiyorum 12 saat kadar. Ok demedim. Dedim ki Atatürk Havalimanı'na inmek zorunda değilim. Atatürk Havalimanı'ydı o zaman. Şey de inebilirim. Sabiha'da inebilirim. Bunda değil. Uçak lazım bana. Sabiha var dediler 2 saat sonra. Dedim kabul. Dediler ki Pegasus. Bunu dediği anda benim bavul kayboldu. Dedi ve dedim ki kayboldu. Yani böyle şey yaptım. Ninsi'ye döndüm, dedim ki bizim bavul gelmeyecek dedim. İndik, bavul yok. İstanbul'a indik. Bekledik 30 dakika. Bütün bavullar çıktı mı dedim. Çıktı dedi. E bizimkisi yok dedim. Adam yaptı gitti. Ondan sonra işte Pegasus'un şeyine gittik. Müşteri hizmetlerine gittik. Dedik ki aa bizim bavul yok. Nasıl ya dediler. Dedim yok. Tamam biz getireceğiz dediler. Hızlı getirdiler. Şimdi Allah için bir gün sonra geldi bu arada. Kendileri kuryeyle getirdiler bir de.
Öyle bavul kaybolduğunda şeyde havalimanında unutmuşlar. Bayağı bildiğin Hollanda'da duruyormuş dışarıda. Buluyorlar abi bavulu. Bir sonraki uçakla uçuruyorlar. Ondan sonra iniyor. Bir adama veriyorlar. Eve kadar getirdi. Evet, gerçekten tam bir komedi. Bu arada şöyle bir olay var. Kullanın herhangi bir şekilde yurt dışına uçarsanız. Yurt dışına uçtunuz diyelim. Türkiye'ye döndünüz değil, yurt dışına uçtunuz. Yurt dışına uçtunuz, bavulunuz kayboldu. Bütün kıyafetlerinizi satın alabilirsiniz ve bedavaya. Belli bir para şeyi var. O da 1500 euro dolar mı euro mu ne? Bütün bavulu sıfırlayabilirsiniz. Yepyeni kıyafetler alabilirsiniz orada. Ve o aldığınız bütün her şeyi Türk Hava Yolları veya hangi havalimanıysa o ödemek zorunda. Arada böyle ittiriyorlar, yok öyle bir şey falan diyorlar. Bu hak, direkt yasa yapılabiliyorsun. Ya 1000 euro ya da 1500 dolar mı ne? Yo, bu arada o bavulu veriyorlar sana. Bavul gelene kadar alıyorsun zaten bunları. Yani bu şey, benim hani o gün önemli toplantım, cartım curtum falan vardı. Gelmezse gelmezse ayrı şey yapıyorsun. Zaten gelmezse bavul, onun için ayrı sigorta oluşturuyorsun. O ayrı. Oldu MacBook var desem onu kanıtlaman lazım. Benim hiç başıma gelmedi, hayır. E bu nasıl yapıyoruz hemen? Arkadaşım gitti aldı, ben de gittim bavulum yok dedin. Ustam onları okutuyorlar. O kadar da değil. Evet, bavulunuzu yaptığınızda onu yaparken fotoğraflamak veya videolamak önemli o yüzden. Bir tamamı sigorta falan olursa bir de alınca hakkımız oluyor mu? Oluyor otomatik. Bir vize almaya gittim arkadaşlar, fazla Fransa vize başvurdu. Neden eylem yok mu orada? Fransa en kolay vize veren ülkelerden birisi. Birisi Yunanistan, diğeri Fransa. Arkadaşlar zaten bavula 1500 euro vermiyor. Onu bak yanlış anlıyorsunuz. Yine işin cinliğine başladınız. 1500 euro sana alışveriş hakkı veriyor. Yani 1500 euroluk kıyafet alabiliyorsun veya 1000 euroluk. Onun tam 1000 euro 1500 dolar gibi bir şeydi bir ara ama yani o bavulları adamlar bulana kadar sen kıyafette ihtiyacın var ya, onun için sana bir limit veriyor. Havalimanında değil, dışarıda direkt fiziksel olarak sen alıyorsun, giderini şeye gösteriyorsun. Türk Hava Yolları'na gösteriyorsun, onun parasını veriyorlar sana. Yok, sen kendi kartını harcıyorsun, onlar sana veriyor. Onun dışında zaten bavullarını bavulları bulmak zorundalar. Bavul bulamazsalar da içindeki kadar tabii ki de onlardan isteyebiliyorsun ama onu kanıtlaman lazım. Benim arkadaşım uçak biletini iki kişiye satmışlar. İner misiniz para vereceğiz demiş. İnmiş, böyle bir şey var mı? Var. Bu çok oluyor. Türkiye'de çok değil de yurt dışında çok oluyor.
Yurt dışında çok oluyor. Ben hatta onu Chicago'da yaptım bir kere. 2500 dolara. Direkt indim. Hiç umurumda olmadı. Sikimde bile olmadı. Çünkü yani özellikle uzak uçuşlar için hani mesafe uzarsa daha da büyük para teklif ediyorlar. 1000 dolardan filan başlıyorlar. Almayan oldukça fiyatı yükseltiyorlar. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. 2500 oldu. Dedim ki sikimde değil benim bir gün geç gitmem. Okey dedim. Zaten otelde onlar veriyor. Dedim bir gün beklerim, ne olacak? Bir sonraki gün uçuş vardı. Tabii otelde onlar karşılıyor. Otele ve yemeği de onlar karşılıyor. Ama işte yavaş yavaş arttırıyorlar. Mesela 50 dolar deyip kapan da oluyor açıkçası. Yani 50 dolar deyince mesela şey oluyor. Abi 50 dolar vereceğiz. Aldım ben. Ulan siktim bütün marketi. 50 dolar niye kabul ediyorsun? Göt. Bavulun oluyor. Bavul gidiyor. Bavulun gidiyor. Bavulsuz kalıyorsun. Ama işte bir gün kalıyorsun, iki gün kalıyorsun. Bu da sinematik oldu ha. Oha, kameraya bak. God damn. Bir saniye, şuna bak, kameraya bak. Sen her şey uçunu. Uçuk bir şey değil ki oğlum bu. Yani uçan, çok uçan insanların yaşadığı deneyim bu. Hani bu şey değil. Yani abnormal bir hareket değil abi bu. Kamera marka model. Elgato'nun ya facecam'i direkt. Videoyu devam edeceğiz de. Ya bu çok dediğim gibi yani Türkiye için abnormal çünkü Türkiye'de aynen uçak kullanılmıyor.
Hemen abone olun.